Merhaba arkadaşlar. Hamza şimdi kaydıraktan kayıyor.
Orada da zıplıyor. Bakın orada zıplıyor.
Hamza buradan çıkıyor mu? Bakalım burası nasıl? Oo, Hamza çok güzel kaydı. Ben de kayayım mı Hamza? Bayağı.
Hadi kayalım.
Yola bakalım. Ya buradan turuncudan da kay. Eda sen de kay buradan.
Ay.
Aa evet. Tamam çektim.
Hadi. Gelsene.
Hadi bakalım.
Anne.
Anne çay içmeye gitti. Ama geri gelecek.
Annem.
Koyun.
Nerede mavi?
Hadi bakalım. Oo, bir de buradan çık. Buradan çıkabiliyor musun Hamza? Bence buradan kayabilirsin. Hamza. Çıkabilirsin de.
Oynayacağım.
Tamam. Oyna bakalım. Dı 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 dı. Tada. Hayatta kalmayı başaran ben. Telefon düşüyordu. Neyse.
Bayıldım.
Evet bayıldım. Çıkıyorum. Yine çıkıyorum. Aa Hamza kaçıyor, Hamza kaçıyor, Hamza kaçıyor. Hamza kaçıyor, Hamza. Hamza geliyor, Hamza geliyor. Hamza, Hamza geliyor, Hamza. Hamza, Hamza. Geliyor Hamza, Hamza geliyor. Hamza. Hamza çok güzel. <laughs> Geliyorum. Aa, kaydıraktan kaydım. <laughs> Yoruldun mu Hamzacığım?
Hiç konuşamıyorum.
Gel dinlenelim.
Kaydıraktan kayacağım.
Gel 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 gel. Kaydıraktan kayalım. Seni sallayayım mı salıncaktan?
Sağla. Ama çok hızlı sağla.
Bir bakalım.
Buraya kum mu dolmuş?
Bir şey olmaz. Hep öyle doluyor.
Demek ki. Hadi.
Evet.
Arkadan sallasana.
Arkadan mı sallayayım seni? Ama güneş önünden vurmaması lazım.
Ben güneşi seviyorum. Hayır hayır. Dur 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 dur. Durdursana. Dur dur.
Neden? Durdurdum, durdurdum, durdurdum.
İstemiyorum ya.
Yakalayacağım seni.
Hayır yakala. Bak. Buradan kayar.
Kay bakalım oradan. Aa, köpek var. Hamza nereye gidiyor? Hamza gel, bunlar da spor yapabilir misin? Bunlar da spor yapabilir misin? Gel. Yap bununla bir spor.
Yapamam.
Yaparsan.
Anne. Sen yalnız mı kaldın burada? Yalnız mı kaldın?
Geliyorum. Geliyorum. Bay bay arkadaşlar yapalım. Hadi. Bay bay. Yap bakalım. Bay bay arkadaşlar.